Abone olmayı unutmayın.
Kaçış yok. Uzun zamandır yazsam da, düşük tonda ilerlesem de gerçek değişmiyordu. Değişmeyecekti. Türkiye'nin merkezde olduğu bölge büyük basınç altındaydı. Tarihte az görülür cinsten bir periyottan geçtiğimiz netti. Dikkat çekmek istediğim de buydu. Özellikle yedi Ekim'den bu yana. Hamas ya da bir başka oluşumun yapacağı eylemle bölgenin dinamiklerini değiştirme ihtimali sıfır bile değildi. Ancak bunu sebep olarak görüp gelip bölgeye park eden güçlerin bu yeteneği vardı. Biraz daha açarak gidelim ki tabloyu yakından görelim. Öcalan Kenya'da yakalanıp bize teslim edildi. Orada P K K ya da Y P G yoktu. Sanırım Kürt bulmak da kolay değildi. Veren A B D'ydi. Öcalan'dan nefret ettikleri ya da Türkiye'yi çok sevdikleri için bunu yapmıyorlardı. Siyasi çözümle bölgenin ritminin değişmesini talep ediyorlardı. Belki adım atıldı. Denendi, sonuç alınamadı. Doğru mu? Kesinlikle. Peki amaçları neydi? Çin'le uğraşacakları için Orta Doğu'da huzur ve güven istiyorlardı. Enerjilerini tüketecek eylemlerle baş başa kalmak niyetinde değillerdi. İyi de Orta Doğu denilen coğrafya çok değişkendi. Ve unutulmaması gereken City of London'da derin İngiltere'nin burada çok güçlü olduğu gerçeğiydi. Bölgeyle tarihsel ilişkileri vardı. Herkesin parası City'deydi. Onların kontrolündeydi. Saddam'ın da, Kaddafi'nin de, Hüsnü Mübarek'in de. Bütün kralların, şeyhlerin, aile fertlerinin, önemli isimlerin, yönetime yakın ailelerin parası da oradadır. Gücü de budur zaten. A B D'nin önleyemediği, yönetemediği alanda tam bu noktadır. Çatışmanın merkez üssü de. Bu nedenle City of London'ın Orta Doğu'daki siyasi gücü bitirilmek istenmekteydi ve bu konu dönüp dolaşıp bize kadar geliyordu. Hatırlayın, Trump Windsor Şatosu'na gidiyor, yüz yaşına gelmiş olan Kraliçe ikinci Elizabeth'i yirmi dakika ayakta bekletiyordu. Seremonide de resmen aşağılıyordu, gücünü konuşturuyordu. Hareketlerinin altında yatan gerçek City of London'a duyulan tepki ve öfkeydi. Frekansı değiştirelim. Katar Şeyhi Tamim bile Trump için fazla kalamaz gider diyordu. Gidiyordu ancak değişen bir şey olmuyordu. iki bin on dokuza gelelim. Trump Suriye hakkında kongre liderleriyle yaptığı toplantıda Türkiye'nin askeri operasyonda yeşil ışık yakmadığını ispatlamak için Erdoğan'a ağır bir mektup yazdığını söylüyordu. Trump'ın ricasıyla Cumhuriyetçi Kevin McCarthy de mektubun kopyasını dağıtıyordu. Mektupta Trump Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanı, gelin iyi bir anlaşma yapalım. Türk ekonomisini mahvetmekten sorumlu olmak istemeyiz ve bunu yaparız. Size bunun bir örneğini Pastör Brunson olayında yaşatmıştım. Sorularınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabiliriz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyeti olduğunu söylüyor. Eğer bu işi doğru ve insani bir şekilde yaparsanız tarih de sizi iyi yazar.
Sert adam oynama, seni sonra arayacağım ifadeleriyle sesleniyordu. Mektubun geldiği gün dokuz Ekim iki bin on dokuzda Türkiye'de cevabı sahada veriyordu. Türkiye'ye bölgenin değişimi için baskı kurulması yeni bir adım değildi. Öncesi de sonrası da vardı. Trump gitse de sorun ortadan kalkmıyordu. Rakibi Biden geliyor, sorun artarak devam ediyordu. Tırmanıyordu. yedi Ekim'deki Hamas saldırısından önce paramotorlarla Türkiye'ye geçen teröristler Ankara'da eylem yapmak istiyordu. Cevabı yine sahada vermek isterken A B D F on altıları SİHA'mızı düşürüyordu. Tansiyon fırlıyordu. Mesajlar netleşiyordu. Bunlar yetmiyormuş gibi Biden on dört Ekim'de başkanlık kararnamesini uzatacağını açıklıyordu. Bu nedenle kongreyi bilgilendiriyordu ve konuyu bize getiriyordu. Biden özellikle Türk hükümetinin Suriye'nin kuzeydoğusuna askeri harekat için attığı adımların bölgedeki barışı, istikrarı ve güvenliği tehdit ettiğini, DAEŞ'le mücadeleyi zayıflattığını savunuyordu. Suriye içindeki ve Suriye'yi ilgilendiren mevcut durumun A B D'nin ulusal güvenliği ve dış politikasına alışılmadık ve olağanüstü bir tehdit oluşturmaya devam ettiğini ileri sürüyordu. A B D İkinci Dünya Savaşı'nda bile böyle bir ifade kullanmıyordu. A B D politikasının başkanlara bakan tarafı yoktu. Olsa da çok zayıftı. Türkiye ile A B D arasındaki kopuş Obama dönemine denk geliyordu. IŞİD, İngiliz gücüyle bölgede oluşturulan ve Kürtler tarafından bölgenin değişimini önlemeye yönelik çok akıllıca bir operasyondu. IŞİD'in içinde elbette A B D de vardı. Akıl Londra'nındı. Türkiye Obama döneminde birlikte mücadele verme kararlılığı gösterse de, masada evet dese de işin sonunda Kürt kartının önüne geleceğini gördü. Doğal olarak rotadan vazgeçti. A B D çok öfkelendi. Musul'da konsolosluğumuzun basılıp kırk dokuz vatandaşımızın kaçırılması tepkilerinden biriydi. Yani son üç A B D başkanı bize karşı samimi olmayan, tehdit içeren politikaların uygulayıcıları gibiydi. Pentagonsa iki körfez harekatı yapıyor, Kürtleri Araplardan ayırıp kuzeyde güvenli bölgede tutuyor, Öcalan'ı Kenya'da alıp bize teslim ediyordu. Türkiye ve Kürtlerle birlikte bölgeyi değiştirmek istediklerinin işaretiydi bunlar. Zaman zaman masa kurulsa da Ankara gelen teklife olumlu yaklaşmıyordu. Bölgenin son haliyle üzerine düşen sorumluluk ve pay konusunda ikna olmuyordu. Bu da çatışmayı beraberinde getiriyordu. Bu uzun zaman sonra kapımıza gördüğümüz en büyük risklerdendi. İşin özü buydu. Bu sebeple yedi Ekim Hamas saldırısından bu yana bu savaş İsrail ile Hamas arasında değil diye not düşüyordum. Bölgeyi etkileyecek sarsıntının öncüsüydü bu. Gazze başlangıçtı. Bölgedeki hiçbir sorun artık Kürtlerden ayrı değildi. İngilizlerin bölgedeki egemenliğine silah çekiliyordu. Bu yetmiş yıldır ilk kez oluyordu. Panikten ya da yıkılma korkusundan bilemem. Ancak Akdeniz'de, Süveyş'te, Körfez'de bunun işaretleriyle doluydu. Katar yani El Cezire'de yayınlarını baştan ele alıyor ve A B D'ye yaklaşıyordu. Blinken'ın uyarısının işe yaradığı görülmekteydi. Katar'da direksiyonu Washington'a doğru kırdığının sinyallerini veriyordu. City of London için, Buckingham için bu iyi bir haber değildi.
Hem de hiç. Londra-Pekin üzerinde yoğunlaşan Batı basıncı buraları da etkiliyordu, etkileyecekti. C H P'de olduğu gibi başka partilerde de değişim olacaktı. İsimler üzerinden de görecektik bunu. Çok sık ve sarsıcı şekilde hem de. İYİ Parti sarsılmaya başladı bile. Devamı da gelecekti. Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki çekişme de bunun sonucuydu. Başka kurumlarda da görecektik türbülansları. Türkiye son kararını vermek için son viraja giriyordu. En fazla yerel seçimlere kadar uzatılabilirdi. Sonrası zor. Bu nedenle her siyasi, her parti, her kurum tavrını gösterecekti. Türk derin devleti de. Bu işler böyledir. Karar ne olur bilemem. Ancak kararın alınması sancılı olacak, onu biliyorum. Net. İngiltere'nin de A B D'nin de kaderi buralarda çiziliyordu. İşin özeti bu. İslam ülkelerinin kendi arasında yapacağı toplantılardan da sonuç alınamayacaktı. Küresel ritim bizim merkezde olduğumuz coğrafyadan kuruluyordu. Maalesef. Şansı da riski de beraberinde getiriyordu. Bakalım.
Malumlarınız üzere bir süreden bu yana ekonomi yönetimi tarafından bir sıkılaştırma programı uygulanıyor. Enflasyonla mücadele kapsamında uygulanan sıkılaştırma her ne kadar henüz enflasyon verilerine yansımasa da ikincil etkileri reel sektör üzerinde hissedilmeye başlandı. Bir önceki yazımda da atıf yaptığım Merkez Bankası'nın son enflasyon raporunun içinde önemli bir kutu var. Firma görüşmelerinden elde edilen bulgular başlıklı inceleme önemli bazı sinyaller içeriyor. T C M B'nin reel sektör firmaları ile yüz yüze yaptığı görüşmeler neticesinde hazırlanan Reel Sektör İktisadi Mercek adlı çalışmasının Temmuz-Eylül dönemine ilişkin bulgularının yer aldığı çalışmanın önemli bölümlerine bir göz attım. En başta ifade edeyim, yılın üçüncü çeyreğindeki iktisadi faaliyet önceki çeyreğe göre hız kesmiş durumda. Toplam talep koşulları yurt içi satışlar kaynaklı olarak yavaşlıyor. Yılın üçüncü çeyreğinde yurt içi satışlar önceki çeyreğe göre ivme kaybetmiş görünüyor. Bunda enflasyondaki yükseliş ve finansman koşullarındaki sıkılaşmanın etkili olduğu değerlendiriliyor. Her ne kadar ihracatçı firmalar görece iyi durumda olsa da iç piyasaya çalışan firmaların yatırım duruşundaki ihtiyatlılık belirginleşmiş. Buna bağlı olarak ağırlıklı iç piyasaya yönelik çalışan firmalardan istihdam artışı planlayanların oranı önceki döneme göre azalıyor. Öte yandan E Y T uygulaması nedeniyle tecrübeli çalışanların iş gücü dışına çıkmış olması nitelikli eleman bulma konusundaki sıkıntıları da artırmış. En önemli konulardan birisi de finansman. Yılın üçüncü çeyreğinde firmaların finansman ihtiyacı artış göstermiş. Finansman ihtiyacı ağırlıklı olarak işletme sermayesi kaynaklı artarken bu artışta iş gücü, akaryakıt ve kur kaynaklı tedarik maliyetlerinin etkili olduğu belirtiliyor. Dahası ve belki de en önemlisi sıkılaşan kredi koşulları ve firmalar arası ticarette vadelerin kısılması nedeniyle nakit akışında aksamalar baş göstermiş durumda.
Bu oldukça dikkat edilmesi gereken bir durum. Zira nakit akışındaki aksamalar senet, çek ödemeleri ve banka kredisi dönüşlerini zora sokabilir. Üçüncü çeyrekte firmalar üzerindeki maliyet baskısı da belirgin bir şekilde artmış. Firmaların en çok ön plana çıkardığı maliyet unsuru ise iş gücü. Asgari ücret artışları ve E Y T uygulaması gibi konular ciddi bir maliyet baskısı yaratmış. Bu baskının diğer etkenleri ise kur kaynaklı maliyetler. Ayrıca akaryakıt maliyetlerine yapılan vurgu çeyrek genelinde kayda değer bir artış göstermiş. Kuşkusuz bunun nedeni Temmuz ayında akaryakıttaki Ö T V matbu tutarında yapılan ciddi artış. T C M B akaryakıt fiyatlarındaki artışın enflasyonun yayılımını artırdığını ifade ediyor. Detayları artırmak mümkün ancak özetle firmaların son dönemdeki sıkılaşmadan belirgin şekilde olumsuz etkilenmeye başladığını ifade edebiliriz. Sıkılaşmanın hızı, dozu ve içeriğine bakarak firmaları etkileyen unsurları incelediğimizde Aralık ayında yapılacak olan yeni asgari ücret düzenlemesiyle beraber istihdam piyasasındaki bozulmanın hızlanmasının muhtemel olduğunu kayda geçirmiş olalım. Ayrıca artan finansman maliyetlerinin bazı firmaların faaliyetlerini sürdürmede sıkıntı oluşturmaya başladığı da dikkat edilmesi gereken başka bir realite.